Celal Bayar Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu öğrencileri Turgut Aydın, Köray Özsakallı ile Oktay Obuz, topluma hizmet uygulamaları dersi kapsamında Manisa Belediyesi İşbirliği ile Güzelyurt Mahallesi TOKİ iki spor tesislerinin yanındaki alanda yürüyüş parkuru oluşturulması için çalışmalar başlattı. Parkurun oluşturulacağı alanda öğrencileriyle birlikte inceleme yapan Açıkdil, yapılacak çalışmalar hakkında öğrencilere bilgi verdi.
Hakikaten güzel bir proje yaptığımızda gururla onlara sunarız. İyi de olur.
Celal Bayar Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu öğrencilerinin topluma hizmet uygulamalarına Manisa Belediyesi'nin daha önce de destek verdiğini ifade eden Açıkdil şunları söyledi.
Biz bunları e, iki sene önce Kaan Köyü'nde yine belki onlar mezun olmuştur. Sizin arkadaşlarınızla beraber e, okulun, şey köyün okulunun e, elden geçirilmesi, restorasyonu ve tamiratı ile ilgili çalışmalar yapmıştık. Biz çimento, kum desteği vermiştik. Onlar da okulun doğramalarını değiştirmişler, kapılarını değiştirmişlerdi. İşte etrafına kaldırım yapıp bahçesini düzenlemişlerdi. E, güzel bir proje olmuştu. Geçen sene yine Saron Otel'in önünde e, yürüyüş parkuru bulunduğu yerde de belki siz de görmüşsünüz. İki tane pimpon masası var, betondan yapılmış. E, orası da yine sizin arkadaşlarınızla beraber gerçekleştirmiştik. E, dün de e, Akmescit Deresi üzerinde yine e, bizim belediyenin yaptığı, müteahhite ihaleyle verdiği işin bitiminden sonraki kalan kısmının ağaçlandırması, yeşillendirilmesi, çocuk oyunları aletleri, e, fitness aletleri konması ile ilgili e, bir çalışma sürdüreceğiz. Burada da burası Güzelyurt Mahallesi. Yan tarafta Polinas Okulu var. Hemen arkamızda TOKİ iki spor tesisleri var. Bu TOKİ iki spor tesislerini belediyemiz gerçekleştirmişti. Burada amatör kulüpleri hem futbol maçlarını oynuyorlar hem de antrenman yapıyorlar. Bu kısımda bu mahallede böyle yürüyüş parkuru olmuyor, olmayan bir alan. Dolayısıyla daha önce ağaçlandırılmış burasını bu mahallenin kullanımını açmak ve başka yerlerden gelenlerin de bu alanı kullanmaları için yürüyüş parkuru olarak düzenleyelim dedik. Sizlerle beraber bunu gerçekleştireceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi ağaçların arasında bir yürüyüş parkuru. Bu yürüyüş parkuru aşağıya dönüyor. Deneme yolu üzerinden tekrar dönüp bu kaosu kaplanacak. Ağaçların arası yeşillendirilecek. Şu gördüğümüz kaldırımla yürüyüş parkuru arasındaki alan da çiçeklendirilecek ve çok cazip bir yürüyüş parkuru olacak. Burada e, Hep birlikte yapacağız bunu. Sizin desteklerinizle, sizin tariflerinizle, yani sizin topluma faydalı neler yapılabilir bu alanda onlarla ilgili fikirlerinizle bunları gerçekleştireceğiz. İnşallah güzel bir saha kazandırırız. Hem buradaki spor tesisi hem yan taraftaki Polinas Okulu'ndaki çocukların, öğrencilerin kullanacağı bir alan olmuş olur.
Bütünlemiş oluruz bu
Toplumsal hizmet uygulamaları kapsamında hazırladıkları projeyi hayata geçirmenin mutluluğunu yaşayan öğrenciler ise Manisa Belediyesi'ne teşekkürlerini ifade etti.
E, belediyemizin büyük desteğiyle e, düşündüğümüz projeyi gerçekleştiriyoruz inşallah. E, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Bize e, hem yol hem yer hem malzeme desteğinden dolayı. İnşallah e, Manisa'mıza güzel bir alan kazandıracağız. E, temenni ediyorum en kısa sürede biter. İnşallah e, bu güzel mevkide güzel bir alan yapmış olur.